Zoom'u açtınız, bu ne demekti ya, bunun anlamı ne gibi birçok soru soruyorsunuz ve siniriniz bozuluyor biliyorum. Arkadaşlar, Zoom artık hayatımızın her yerinde, her alanında, toplantılarda olsun, derslerde olsun çokça tercih ettiğimiz bir uygulama oldu. Ancak bir sıkıntı var. Hala Zoom uygulamasına Türkçe dil destek paketi gelmedi. Maalesef tüm alanlarda İngilizceyi kullanmak zorundayız. Ben de arkadaşlar bu videomda sizlere Zoom'daki İngilizce alanları Türkçe'ye çevirmeyi gösterdim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Hem bilgisayar üzerinden bunu gösterdim hem de mobil uygulamalar üzerinden göstermeye çalıştım. Ayrıca eğer ileride Zoom uygulamasına Türkçe dil destek paketi gelirse otomatik olarak bunu nasıl değiştireceğiz bunu da gösterdim. Yani sizler için elimden geldiğince uzun vadeli yardımcı bir video hazırlamaya çalıştım. Umarım faydası olur. Sizlerden tek ricam var, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi hep birlikte videoya geçelim. Arkadaşlar, varsayalım ki Zoom şirketi Zoom uygulamasına Türkçe dil destek paketini yayınladı. Direkt nasıl değiştireceğiz? Bunu bilgisayarlardan olsun, telefonlardan olsun hemen göstereyim. Şimdi Zoom'u açtık bilgisayarımızdan. Bu sağ altta biliyorsunuz şurada ufak bir tik işareti var. Buna bastığınızda burada açık olan simgeleri size gösterir. Bakın bizim Zoom uygulaması burada. Buna sağ tıklayın. Sağ tıkladıktan sonra buradaki ayarlardan şurada Switch Language kısmına tıkladığınızda destek veren dilleri görebiliyorsunuz. Buradan örnek olarak gösteriyorum. İspanyolcayı seçtiğimde uygulama direkt İspanyolca olacak. Bir daha Zoom açıldığında artık karşıma görmüş olduğunuz gibi İspanyolca geldi. Eğer Türkçe gelirse ne yapacaksınız? Buradan artık Türkçe desteğini seçeceksiniz. Buradan hemen ben düzeltiyorum tekrardan. Şuradan İngilizce'ye seçiyorum ve eski haline geri getiriyorum. Peki şu an yapacağım uygulama üzerinden nasıl Türkçe yapacağız? Hemen göstereyim. Çünkü biliyorsunuz hala Türkçe paketi Zoom'a gelmedi. Şimdi arkadaşlar buradan ayarlara girmenizi istiyorum sağ üst taraftan. Girdikten sonra açılan ekranda hemen altta bulunan View More Settings kısmına tıklamanızı istiyorum. Buna bastığınızda direkt tarayıcı üzerinden Zoom'a giriş yapmanız gerekmektedir. Ben zaten Zoom'u şu an otomatik olarak açıldı. Zoom otomatik olarak tarayıcı üzerinden açıldı. Buradan e-posta adresinizi ve şifrenizi giriş yaparak uygulamaya tarayıcı üzerinden giriş yapıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi tüm ayarlar karşıma geldi. Burada baktığımda zaten tüm ayarların her bir kelimesine noktasına kadar İngilizce olduğunu görebiliyorum. Anlamayanlar için ne yapacağız? Bu işi biraz daha kolaylaştırmak adına az sonra göstereceğim adımları yapınız. Çok basit. Hemen bulunduğunuz alanda ya da hangi kısmı Türkçe'ye çevirmek istiyorsanız örnek olarak göstereceğim. Ben buradan Settings yani ayarlar kısmına girdim.
Yine şuradan In Meeting Advanced toplantının ayarlarında şu kısmın Türkçeleşmesini istiyorum. Bu kısımdayken değerli arkadaşlarım farenizle boş bir alana sağ tıklayıp Türkçe diline çevir dediğinizde otomatik olarak buradaki tüm ayarlar Türkçe'ye çevrilmiş olacak. Buradan istediğiniz kısımları inceleyip ayrıntılarına baktığınızda yapmanız gerekenleri öğrendiyseniz isterseniz böyle kalsın, isterseniz eski haline çevirebilirsiniz. Yine bunu sağ üst taraftaki bulunan ayardan kısmı İngilizce yaparak yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir şekilde ayarları Türkçeleştirdik. Şimdi ne yapalım? Hep beraber mobil uygulamaya geçelim. Mobil uygulama üzerinden nasıl Türkçe yapacağız? Çok basit bir yöntemle size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar adım adım yapacağınız işlemlerden bahsedeceğim. Lütfen dikkatlice izleyiniz. Öncelikle telefonunuz sistemine bağlı olarak benim telefonum Android olduğu için ben Play Store mağazasına giriş yapıyorum ve arama yerine eğer telefonunuzda yoksa bu uygulama Google Lens'i indirmenizi istiyorum. Ben zaten indirdim. Sizler de indirdiyseniz hep beraber kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle Zoom'u Türkçe kullanmak ya da Zoom'daki ayarların hangi kelimenin ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız öncelikle Zoom'a giriş yapınız. Zoom'a giriş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ekranda kelimelerimiz İngilizce. Hemen ben sağ alt taraftan sizlere örnek olsun diye Settings yani ayarlar kısmına geçiyorum. Buradaki ayarlardan neyin ne olduğunu bilmiyorum. Hemen buradaki alanda Meeting kısmına tıklıyorum ve toplantının ayarlarını değiştirmek istiyorum. Ancak baktığımda her bir cümle İngilizce olduğundan dolayı bazılarını anlamakta zorlanıyorum. Peki ne yapacağız bu durumda? Hemen bu alandayken telefon üzerinde bu alanın ekran görüntüsünü almanızı istiyorum. Ekran görüntüsünü aldık ve şu an ne oldu? Galerimize kayıt oldu. Bu işlemi istediğiniz tüm sayfalarda yapmanız gerekiyor. Biraz daha aşağı indiğimde şuradaki kelimelerin de anlamlarını öğrenmek istiyorsam eğer yine ne yapmam gerekiyor? Ekran görüntüsü almam gerekiyor ve galeriye kaydetmem gerekiyor. Tüm alanları, istediğim alanları daha doğrusu ekran görüntüsünü alıp kaydettikten sonra hemen yine telefonun ana ekranına geri geliyorum ve az önce indirmiş olduğumuz Google Lens uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra değerli arkadaşlarım, sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Burada hemen açılan ekranda sol alt tarafta bulunan çevir kısmına geçiyorsunuz. Bu çevir kısmına geldiyseniz eğer zaten telefonunuz, uygulamanız daha doğrusu otomatik olarak dili algılayacaktır. Hemen bu ekranda sol alt tarafta galeri resmini görüyorsunuz. Buna basıyorsunuz ve az önce ekran görüntüsü almış olduğum fotoğrafı seçiyorum ve otomatik olarak şunu aşağı indireyim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi tüm ayarlar, tüm kelimeler Türkçe oldu. Artık hangi ayarın ne olduğunu ve ne amaçla kullanıldığını görebiliyorum.
Bunu birkaç kez tekrar ettiğimizde zaten artık çoğunu öğrenmiş olacağımızdan bu uygulamaya bir daha gerek duymayacağız.